Torbalı ilçesi değil mi?
Evet.
Bu mevkinin bir şeyi var mı?
Şehitler Köyü.
Şehitler Köyü. Necat Bey, veteriner hekimsiniz.
Evet, veteriner.
Süt hayvanlarınız var, besi hayvanlarınız var.
Evet.
Bizim İncal firmasının Klinat 1000 diye bir ürünü var. Bunu kullanmışsınız.
Evet, kullandık.
Zannediyorum silajda da kullandınız.
Silajda da kullandık.
Evet. Sizden silajda nasıl kullandınız? Şeyleri nasıl oldu? Neticesi nasıl oldu? Silajdaki durumları anlatabilir misiniz?
Şimdi silajda ilk olarak altına attığımız yataklığın üzerine yaklaşık bir parmaktan fazla olacak şekilde klinatı döşedik.
Hı.
Daha sonra üzerine her bir karış 20 santim civarında silaj geldiğinde onun üzerine tekrardan üzerini silajı örtecek düzeyde klinat döşedik ve sanıyorum yeterli de oldu.
Evet. Evet. Hı. Evet.
Silajımız çok iyi olgunlaştı.
Evet.
Yani çok düzgün bir şekilde herhangi bir küflenme olmadan, renginde bozulma olmadan, kokusu gayet düzgün, çok güzel bir silaj elde ettik.
Evet. Evet. Kokusu düzgün. Hakikaten burada da kokusu gayet güzel geliyor. Lezzet de iyi hayvanların.
Hayvanların yemesi de çok düzgün, çok iyi yiyorlar.
Evet. Evet.
Yani yeterli miktarda tüketiyorlar.
Evet.
Pek öyle önlerinde kalmıyor.
Hı hı. Peki klinat kullanmayanlarda bozulmalar oldu mu bu bölgede?
Oluyor tabii. Şimdi naylon her zaman için yeterli korumayı sağlayamıyor. Aralardan hava girebiliyor. Bu bilhassa alt kısımlarından, kıyılarından.
Evet. Evet.
Bunlarda çoğu kişilerde küflenmeler oluşuyor. Yani birçok çiftlikte bu yüzden hayvan kaybedenler bile oldu.
Hı hı. Evet. Şeyin silajım bu.
Tabii silajın küflenmesi sonucunda bakıcıların dikkat etmeden vermeleri neticesinde yiyen hayvanlardan hayvan kaybeden dahi oldu.
Evet. Tabii.
Yani bozulmalar, hayvanlarda rahatsızlıklar olduğu gibi hayvanın ölümlerine dahi sebebiyet verdi.
Evet. Evet.
Silajın küfü oldukça önemli. Yani tabii mikotoksin üremesi
Tabii. Mikotoksin olayı değil mi? Evet. Şimdi sizin silaja bakınca gayet güzel görünüyor ve sizin de demin belirttiğiniz tabanı gayet kuru.
kuru.
Bu
Tabanda kuru, bir su sızması olmadı.
evet. Klinatın su tutma özelliği buradaki değerli suyun akıp gitmesine engel olmuş. Benim kanaatim, sizin kanaatiniz de bu yönde herhalde.
Evet, öyle gerçekten öyle. Çünkü altı tam anlamıyla kuru.
Evet. Normalde beton şeylerde bile, değil mi? Silaj çukurlarında bile.
Tabii bir miktar onlarda bile bir nemlenme, ıslanma oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Kenarlarına akıntı oluyor. Bizim silajımızın gördüğünüz gibi çevresinde herhangi bir su akıntısı aktığı bir yer yok.
Evet. Evet.
Yani kesinlikle su sızması oluşmadı.
Hı hı. Evet.
Ve silajda da kıyılarında dahi olsa en ufak bir küflenme görmedik.
Evet.
Yani daha önceki yaptığımız silajlarda oluyordu.
Evet. Hı hı. Evet.
Ne kadar korursak koruyalım mutlaka birkaç romork attığımız oluyordu. Ama bu sene açtığımız silajda şimdiye kadar en ufak bir küflenme görülmedi.
Atıyordunuz. Hı hı. Evet.
Ve bundan sonra artık yaptığımız silajlarda da kullanacağız tabii yani.
Evet. Kaybınız yok.
Yok.
Öyle. Peki bu yeni yaptığınız silaj
Buna da kullandık. Buna hatta biraz daha fazla miktarlarda bile attık diyebilirim yani şey olarak daha bol miktarda atıldı.
Kullandınız. Evet. Evet.
Kendimiz daha çok ilgilenme fırsatı bulduk yapılmasında.
Hı hı. Evet.
O ara gerçekten çok fazla miktarda attık.
Evet.
Ve açınca göreceğiz şeylerin nasıl olduğunu.
Hı hı. Fazlasının zaten bir zararı yok.
Yok.
Yani hayvanlar için de zararı yok.
Bildiğimiz için o yüzden zaten şey yapmadık.
<clears throat> Tabii zaten siz de veteriner hekimsiniz.
Evet.
Konuyu da yakından biliyorsunuz. Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Tamam. Necat Bey, silajınızı da yakından çekelim. Gayet güzel.
Rengi de gayet iyi.
Evet.
Yani renkte herhangi bir kararma yok.
Çok güzel. Hiç kararma, küflenme. Evet. Taban kupkuru. Evet. Tabana da serdiniz değil mi klinatı?
Evet. Tabana.
Evet. O da değerli besinlerin akmasını önlemiş.
Hatta bazı yerlerinde görülüyor. Bakın. Hafif beyazlıklar var. Şu görünen kısımlar.
Evet, evet. Evet. Klinat.
Klinatın alta inmiş kısımları artık iyice bu şeyde samanın üzerine atılırken alta düşen kısımları.
Hı hı. Hı hı. Teşekkür ederiz. Necat Bey, şu anda yanımızda Cemal Sarıcan, Profesör Cemal Sarıcan da var. O da hayvan besleme konusunda uzman ve profesör. Onun da silaj konusundaki bilgilerini alalım. Merhaba Cemal Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Hele
Zahmet ettiniz, bizimle geldiniz buraya kadar. Evet, elinizde Necat'ın silajından görüyoruz. Evet Cemal Bey, şimdi sizin bu silajdaki gözlemleriniz neler?
evet, silaj gerçekten gerek koku olarak gerekse renk olarak fevkalade.
Onları alalım.
Kuru maddesi de %30 dolayında. Çünkü biz elimize alıp kuru maddesini belirlemek için sıktığımızda bir su sızması yok.
Evet.
O bakımdan %30 dolayında bir kuru madde var.
Hı hı.
Bir diğer olay renk.
Evet.
Renk bize fermentasyonun çok güzel olduğunu gösteriyor. Klinat kullanıldığında fermentasyon ısısı laktik asit bakterilerinin gelişmesi için 28 ila 32 derece arasında kalıyor.
Evet.
Eğer klinat kullanılmamış olsaydı 32 derecenin üzerinde fermentasyon ısısı çıkacaktı. Belki de 38-40 dereceye yükselecekti ve gördüğümüz silaj esmerleşecekti, yanacaktı.
Hı hı. Evet.
Burada bir yanmanın, fermentasyon ısısından dolayı bir yanmanın olmadığını görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Silajda tane sayısı da oldukça fazla.
Daneler de var. Ve besleme değeri özellikle süt hayvanlarının beslenmesinde kaba yem sorunu önemli. Silajsız süt hayvancılığı yapmak belki mümkün ama çok pahalı bir üretim.
Evet. Evet. Usul.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Başka sizin öğrenmek istediğiniz silaj
Bizim öğrenmek istediklerimizin birçoğunu söylediniz. Özellikle klinatın fermentasyonda gösterdiği ısı yükselmesini önleme özelliği, fermentasyonun da daha çabuk bitmesi ve silajın daha da çok dayanmasını sağlıyor. Nitekim sizin de gösterdiğiniz gibi gayet sağlıklı renkte kararmamış ve evet,
Bunu ilave edeyim. Klinatın biliyorsunuz su çekme özelliği var.
evet,
Sızma suyunu aldı ve bünyesine aldı.
evet,
Bu klinat tekrar silajla birlikte hayvana verilecek.
evet, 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 devam edecek.
Etkisini orada da göstermeye devam edecek.
Evet,
Bir de şu olay var.
hı hı.
Suda eriyen vitaminler var.
Evet, onları hı hı, hı hı.
Suda eriyen vitaminler de klinat tarafından tutuldu.
Evet, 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 tabii,
Toprağa karışmadı, gitmedi ve bundan da hayvan tabii ki yararlanacak. Suda eriyen bütün besin maddeleri klinat tarafından tutulmuş oldu.
evet, evet, evet.
Onlar da tekrar.
Toprağa karışmadığı yerin rutubetsiz oluşundan değil mi?
Tabii, tabii. Tabii.
Toprak olmasına rağmen, evet, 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 gayet kuru.
Sızma suyu yok. Sızma suyu yok. Eşiyoruz. Bakın. Kuru.
Evet,
Ki 2-3 gün önce buraya çok yoğun bir yağmur yağdı.
evet, evet, evet,
Buna rağmen yani sağdan soldan da sızma yok.
hı, evet,
Şeyden de sızma yok.
evet, evet, evet.
Silajdan da sızma.